Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile İnce Bakış programında Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, bugün dop dolu bir analiz programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, tarihi 14 Mayıs seçimlerine, Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerine 24 saatten az bir zaman kaldı sevgili izleyiciler. Biz de son programımızı yapmak istedik ve sizlere aktarmak istedik. Evet sevgili izleyiciler, bu tarihi seçimi Cumhur İttifakı mı yoksa Millet İttifakı mı kazanacak? Bunu analiz edeceğiz. Tabii ki bunun öncesinde ve sonrasında Türkiye'de 5 yıllık Cumhur İttifakı'nın süreçte 21 yıllık iktidarı ve bu iktidarı tamam mı diyecek yoksa devam mı diyecek? Bunu analiz edeceğiz. Öncesinde tabii ki Millet İttifakı'nın da bir anlamda altılı masanın başta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun katılmasıyla bir anlamda masada 8'li bir ittifak kamuoyuna bildirildi ve bu seçim çalışmalarında da gerçekten birçok ilde, ilçelerde mitingler yapıldı. Tabii ki Millet İttifakı'na öncesinde artı olarak yazdığını söyleyelim. Çünkü Mansur Yavaş'a hem kanat ve muhafazakar kanadın destek verdiğini, Ekrem İmamoğlu'na ise Karadeniz ve o bölgede ait olan insanların sempati duyduğundan dolayı destek vereceğini de söylemekte fayda var. Kendisi de Karadeniz'de olması hasebiyle. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi yarınki seçimlerde sandıktan ne çıkacak? Evet, Cumhur İttifakı seçimi kazanabilir. Ama şöyle baktığımızda hem anketlerde hem de AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nde 2018 yılından bu zamana kadar oy kaybı devam ediyor. Peki oy kaybı devam ederken Cumhur İttifakı, Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısını nasıl fazla çıkartacak? Soru işareti. Bu zamana kadar öncesinde Cumhur İttifakı evet sosyolojik anlamda da siyasal iletişim anlamında da 50+1 olmasaydı, bu başkanlık sistemine geçilmeseydi Erdoğan yine yoluna devam edecekti sevgili izleyiciler. Ama bu yeni geçilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yetkilerin tek kişi altında olması ve yasama yürütme noktasında da yasamanın bir anlamda lağvedilmesi, yürütme ile Cumhurbaşkanı'nın aldığı kararlar, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle hükümeti yetki çerçevesinde idare etmesinden dolayı çok sert eleştirilere maruz kalındı ve Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanlığı, Başkanlığı ile ilgili verin bize yetkiyi, biz görürsünüz sonrasında size neler yapacağız noktasına bir beyanatı olmuştu. Ama görünen o ki başta Cumhur İttifakı ilk kez ekonomik şartlarla ilgili halkın sıkıntıları, sorunları ve enflasyonla yüz yüze geldiği bir seçime girecek. Ve bu seçimde de şöyle baktığımızda bu seçimi ikiye ayırmamız gerekiyor. Milletvekilliği seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi. Öncesinde milletvekilliği seçiminde hem AK Parti'de hem Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi ve yeni giren Yeniden Refah Partisi ki onun oy dağılımını henüz bilmiyoruz. Ne kadar bir katkısı olacak göreceğiz. Bursa'da milletvekili çıkartırlar mı derseniz çok zor bir durum olduğunu söylemekte fayda var ki aynı değerlendirme Büyük Birlik Partisi'nde de milletvekili çıkarma noktasında bir başarı sağlayacağını düşünmüyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi bile Bursa'da ikinci bölgeden bir milletvekili Metin düzeltelim Zıhlıoğlu çıkar veya çıkmaz noktasında bir bakış var ve bu aşamaya nasıl gelindi? Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra bir anlamda yine Cumhurbaşkanlığı sarayına geçtikten sonra partiden de uzaklaşmış oldu. İl ilçe Türkiye genelinde hakikaten çok ciddi sıkıntılar oldu. Liyakatsiz ilçe başkanları, il başkanları, belediye başkanları birilerinin referansıyla Türkiye'de birçok vilayette belediye başkanı, ilçe başkanı ve il başkanı oldular. Ve sonuç tabii ki sükutu hayal oldu. Yani bugün baktığımızda AK Parti'nin 2018 seçimlerinde %40'lık oyu %52'den %40'a düşmüş ve 2018'deki bu %40 2022 yılında yapılan bir araştırmada %30'lara kadar düştüğünü gösteriyor. Peki bu düşüşün sebebi ne? AK Parti tabii ki yönetim çerçevesinde Ankara'dan Genel Merkez AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir anlamda her şeye yetişemeyeceği için oradaki genel başkan yardımcılarına görevlerini devretmesi ve sonrasında da bir anlamda halktan kopuk siyasetçi, iş adamların partinin başına geçmesiyle bu makas Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle milletvekilliği seçiminde makas her geçen gün arttı sevgili izleyiciler. Ve bu seçimde de AK Parti'nin milletvekilliği seçimlerini ki Bursa'da da bu anlamda çok ciddi kopuşlar var ki bundan önce yaptığım programlarda da röportajlarda da milletvekili adaylarının yaptığım programlarda da Millet İttifakı'nın AK Parti'den daha yüksek Cumhur İttifakı'na oy alacaklarını söylediler. Ben de analiz ettiğimde baktığımda hakikaten Bursa'da iki bölgede onar milletvekilliğiyle 20 milletvekili çıkıyor sevgili izleyiciler. Ve bu kapsamda Millet İttifakı Bursa'dan milletvekili sayısını yarıdan fazla arttırabilir. Ki Cumhuriyet Halk Partisi 9, İyi Parti 4 tane çıkartabilir sevgili izleyiciler ki 13 milletvekili yapıyor.
Ve bu kapsamda da Cumhur İttifakı'nın Bursa'da milletvekilliğini kaybetmesi Türkiye'de de bir anlamda meclisi kaybetmesi anlamına geliyor ki bir önceki seçimlerde 2019 yerel seçimlerinde Millet İttifakı %47 oy almıştı. Ve Cumhur İttifakı %49 oy almıştı sevgili izleyiciler. Buna baktığınızda aynı seçimde, yani 2018 seçimlerinde Millet İttifakı oy mu kaybetti, oy mu kazandı? Cumhur İttifakı oy mu kazandı, oy mu kaybetti? Hemen söyleyelim. Bursa için Cumhur İttifakı çok ciddi oylar kaybetti. Ki makas belki de %10-15'ler arasında ki biraz önce söyledim, 2022 yılında yapılan bir araştırmada bilimsel olarak %30'u AK Parti'nin oyları gösteriyor ki Bursa'da %20-25 çıkarsa şaşırmayın ki Millet İttifakı %47 almış ki geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Bursa'ya geldi. 100 bine yakın bir kitle vardı. Hakikaten hınca hınç doluydu ki o programı da bizi davet ettikleri için buradan Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Avukat Turgut Özkan'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Gittik. Yani her çıkan genel başkan orada ambulansla ilgili yetkililerin, sağlıkçıların müdahale etmesini istedi ki bu neyi gösteriyordu? Çok yoğun bir kalabalık olduğunu ki bu anlamda da Millet İttifakı'nın hakikaten çok ciddi desteklerin verildiğini ve Bursa gibi muhafazakar mütedeyyin bir ilde Millet İttifakı'nın oylarını arttığını söyleyebiliriz sevgili izleyiciler ki burada hem Cumhur İttifakı'nda Bursa yereliyle ilgili baktığımızda hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti'nin oylarında ciddi düşüş var. Ve bu da sandığa yansırsa milletvekilliği seçiminde çok ciddi kayıplar olacak ki yine bununla ilgili Bursa örneğinde vererek devam edersek Doğu'da seçimde oy alamayan hiçbir iktidar seçimi kazanamaz sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili de başta Doğu, Güneydoğu'da AK Parti'de çok ciddi sıkıntılar var. Başta Şanlıurfa olmak üzere diğer illerde de hem Van'da olsun, Şırnak'ta olsun, Hakkari'de olsun, Ağrı'da olsun hakikaten bununla ilgili Millet İttifakı'na çok büyük bir teveccüh olduğunu, sandıklardan da Millet İttifakı'nın çoğunlukla çıkacağını ki bu milletvekili dağılımı bir anlamda da Cumhurbaşkanlığı seçiminde de kendisini gösterecek ki yine bu kapsamda Bursa'da 2011 yılına kadar bir eski bakan Faruk Çelik faktörü vardı. Bursa'da çevre yolundan tutun da birçok projeleri, sıkıntıları, sorunları çözmüştü. 2011 sonrasında Bakan Faruk Çelik Şanlıurfa'ya gitmişti ve Şanlıurfa'da devasa hizmetler yapmıştı sevgili izleyiciler ama 2011 yılından bu zamana kadar Bursa'da neredeyse taş üstüne taş konulmadı. Başta o dönemde Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, sonrasında Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, sonrasında Hakan Çavuşoğlu abilik noktasında görev addetmeye başladı ama başarılı olamadı ki kendisi 3 döneme takıldığı için Bursa'da yok. Efkan Ala abilik misyonunu üstlendi. O da başarılı olamadı. İsmi var, kendisi yoktu ve şimdi de Bilim ve Sanayi Bakanı Mustafa Varank Bursa'yı ne kadar biliyor? Bursa teşkilatlarını, Bursa'daki sıkıntıları, sorunları ne kadar biliyor? Soru işareti. Bakın bugün Artvin'e gönderilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Faruk Çelik yüzlerce proje açıkladı. Biz Bursa'ya bakıyoruz. Bursa'da bununla ilgili genel seçimlerde bununla ilgili bir proje var mı? Halka vaat edilen bir şey var mı? Maalesef yok. İşte seçmen buna çok dikkat edecek bu seçimde Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde ki bununla ilgili de çok ciddi sıkıntılar var. Ben %50'nin üstünde bir Millet İttifakı'nın oy almasını düşünüyorum. Yani görüntüler bu şekilde. Baktığımız zaman, halkla görüştüğünüz zaman hem Bursa'da başta Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın verdiği, vaat ettiği sözleri yapmayışı, Davut Gürkan'ın il başkanlığı noktasında çok ciddi sıkıntıların olduğu, parti içerisinde eski yenilerle ilgili ayrımların olduğu ve bununla ilgili bir tırnak içerisinde hem Alinur Aktaş hem Davut Gürkan'ın halka üstten baktığı, kibirli baktığından dolayı çok ciddi tepkiler var. Parti teşkilatlarında huzursuzluklar var. Hani bu seçim çokça çantada keklikte bir seçim olmayacak. Hatta Millet İttifakı bu anlamda bir adım önde diyebiliriz ki yarınki seçimde sandıktan çok farklı bir sonuç çıkabilir mi? Belki Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasında bir makas da çıkabilir. Bunu da bilemiyoruz. Yarınki seçim sonuçlarını da göreceğiz. Pekala bu milletvekilliği seçimleri ve diğer anlamda da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne olur? Evet, Cumhurbaşkanlığında biraz önce programın başında söylediğim gibi Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazanabilir ama kazanması için birçok emmarenin olması lazım. Evet, halkın ekonomik sıkıntılarla ilgili çok ciddi sıkıntıları var. Yani asgari ücretli ki sosyal güvenlik reformları ile ilgili ve sosyal güvenlikle ilgili halkın sıkıntıları, sorunları bu anlamda çözülmedi. İşte emeklilikte prime takılanlar, taşerona kadroya geçemeyen bir kesim, staj mağdurları, bir taraftan af beklentisi olan vatandaşlar, denklikle ilgili sıkıntı yaşayan vatandaşlar ki bunları topladığınızda bu seçmen kitlesi Cumhur İttifakı'na ve Cumhurbaşkanı'na oy vermeyeceklerini söylüyor ki bu yine dijital yerliler dediğimiz Z kuşağının bir üstü. Artık onlar dijital yerliler olarak her şeyi dijital olarak görüyorlar, dokunuyorlar, iletişimi onunla sağlıyorlar ve bunların da 6-7 milyonluk bir nüfusu kattığınızda Cumhur İttifakı'nın bu seçimde Cumhurbaşkanlığı seçimini alması çok da kolay olmayacak. Peki Cumhurbaşkanı bu aşamaya nasıl geldi ve neden oy kaybetti? Ki bunu da söyleyelim. Evet, çok başarılı bir kabinesi yoktu. Yine bununla ilgili baktığımızda yine sorumluluk alacak bakanlar noktasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yükünü hafifletecek siyasetçiler yoktu sevgili izleyiciler. Hatta bununla ilgili bazı kesimler dedi ki Cumhurbaşkanı kendi istedi, eski AK Partili bakanları listelere koymadı ki şu andaki kabinedeki bakanları büyük şehirlere birinci sıradan koyması ki iktidarı kaybederse birinci sırada olan milletvekili ne yapacak? O da soru işareti. Bu siyasetçileri de normalde AK Parti haricinde başka bir partiden siyasetçi olarak koysanız orada ne kadar soru oy alır, o da ayrı bir soru işareti olduğunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Ve oy kayıpları devam ediyor Cumhurbaşkanı. Bunun sebeplerinden bazıları da yine bundan önce geçtiğimiz yıllarda Sedat Peker'in yaptığı açıklamalar. Yine bununla ilgili Muhammed Yakut'un yine şu zamanlarda yurt dışından yaptığı paylaşımlar. Hakeza Ali Yeşildağ diye yine son günlerde Hasan Yeşildağ ailesinin kardeşlerinden birisi olarak yaptığı açıklamalar hakikaten kafalarda, seçmende soru işareti oluşturdu ki bu videolarda devam ediyor. Bu sandıkta nasıl sonuçlanacak onu da hep beraber göreceğiz sevgili izleyiciler. Sonuç itibariyle baktığımızda Cumhur İttifakı'nda da %40-45 arası bir oy skalasında tıkanıp kaldığını görüyoruz. Burada %50'ye nasıl ulaşacak? Tabii ki Sinan Oğan durumu var. Ata İttifakı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde yine sosyal medyada çıkan haberlerden sonra ve kendisiyle ilgili bir karar aldı ve Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildi. Ama Yüksek Seçim Kurulu bugün yaptığı açıklamada Muharrem İnce'ye verilen oylar geçerli sayılacağını açıkladı ki 3 tane aday var. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve Ata İttifakı adayı yarışacak bu seçimde. Tabii ki bu arada Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan bu seçimde ne kadar oy alacak? Ne kadar fazla oy alırsa ikinci tura, yani 28 Mayıs'a Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin tekrarı noktasında kalabilir ve ama her halükarda bu ikinci seçimde en yüksek oyu Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı kalacak olanları söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Ki bu kapsamda da Cumhur İttifakı'nın işi hiç de kolay değil. Tabii ki dün akşam itibariyle Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı bir açıklamada seçimi kaybederseniz ne yapacaksınız? Ankara ve İstanbul'da olduğu gibi görevi sandıktan çıkan halkın, demokrasinin sandıktan çıkan karara saygı duyacağız ve görev teslimini de yapacağını söylemişti. Bu da demokrasi anlamında büyük bir kazanım. Tabii yarın Bir anlamda internet yavaşlar mı, elektrikler kesilir mi, seçim güvenliği noktasında soru işaretleri olur mu? Herkesin aklında soru işaretleri var ama Millet İttifakı bu anlamda başta Cumhuriyet Halk Partisi 500 bin seçmen sandığı ile ilgili müşahitlerin olduğunu ve sandıklara sahip çıkılacağını söyledi ki yani 6 tane siyasi partinin temsilcinin olduğu bir yerde birleştirme tutanaklarının alınacağı ve bununla ilgili Ankara'ya bu bilgilerin aktarılacağını düşünürsek çok da öyle seçim noktasında, güvenliği noktasında sıkıntı olacağını inşallah olmaz ve Avrupa'ya da dünyaya da güzel bir seçim örneği yaşanır ülkemizde sevgili izleyiciler. Evet, sonuç itibariyle Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı noktasında Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili seçimlerinde Millet İttifakı seçimi göğüsleyebilir. Cumhur İttifakı çok büyük hatalarla yaptıkları il ilçelerle, teşkilatlarla, kabinedeki evet eski o güvenilir isimler ve ekonomiye müdahale edişleri, sorunları, sıkıntıları çözen bakanların olmayışı ve ifşaatlar noktasıyla sosyal medyada ve YouTube'da yayınlanan bu bilgiler, belgeler hakikaten seçmenin aklında soru işaretleri uyandırdı ki biraz önce söylediğim gibi AK Parti'de milletvekilliği seçimlerinde Türkiye genelinde artık 25-30 bantlarını söyleyebiliriz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nın oyu ise bundan 10 puan, 5-10 puan üstünde olduğunu, %40 oranlarına maksimum 45'te kalacağı gözüküyor ve bu kapsamda da Millet İttifakı 55 bandında Cumhurbaşkanlığı seçimini alırsa şaşırmamak gerekiyor sevgili izleyiciler. Bu analizi de yapalım. Evet, bizler de demokrasinin bir anlamda sandıkta tecellisi olacağı 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekilliği seçimi vatana, millete, ülkemize hayırlı olsun. Hayırlısı neyse sandıktan o çıksın temennisinde bulunuyoruz. Ha bu arada ekleyelim, yani 21 yıl önce AK Parti öncesinde ülkeyi kimler yönetiyordu? İşte yine hükümette yeni gelen siyasi partiler veya eski siyasi partiler iktidar olarak iktidara gelip hükümeti yönetmişti. Bundan sonra da Millet İttifakı seçimi kazanırsa onlar bu ülkeyi yönetirler. Cumhur İttifakı'nı bir anlamda yedek kulübesine alırlar. Beğenmezse sonrasında tekrardan Cumhur İttifakı liderleri ülkeyi yönetebilir veya farklı bir liderler gelerek seçimde halktan desteğini alarak ülkeyi yönetmeye talip olabilirler. Bunu da söylemekte fayda var sevgili izleyiciler. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle bizleri sosyal paylaşım sitesi Facebook, Twitter, Instagram, TikTok'tan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Buradan herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları efendim. Allah'a ısmarladık.